Hocam bebekler sadece acıkınca mı ağlar? Ya da bir bebek ağlıyorsa mutlaka aç mıdır? Ne yazık ki böyle sorularla da karşı karşıya kalıyoruz. İşte bazen aileler bize geliyor. Hocam diyor biz bebeğimize mama başladık. Peki annesi neden bu mamayı başladınız? Hocam bebeğimiz çok ağlıyordu. Biz de aç olduğunu düşündük, o yüzden başladık. Ya da işte bebeğimiz çok ağlıyordu. Biz işte doktora, bir sağlık ocağına işte sorduk ya da işte bir hemşire hanıma sorduk. Bize bebeğin çok ağlıyorsa açtır, doymuyordur, ona mama başladı dedi. Biz de o yüzden mama başladık. Peki bebeğinizin kilo alımı nasıl? Hocam bebeğin kilo alımı gayet iyi. Gerçekten de bu tür bebeklerde alıyoruz, muayene ediyoruz. Bebeğin kilo alımı gayet iyi olduğunu görüyoruz. Peki gerçekten aç olan, iyi beslenmeyen bir bebeğin iyi kilo alması mümkün mü? Tabii ki mümkün değil. Dolayısıyla bebeğinizin eğer kilo alımı iyi ise, kilo alımında bir sıkıntı yoksa bebeğinizin ağlamasının nedeni açlık değildir. Dolayısıyla bebeklerin açlık dışında da ağlamaya neden olabilecek durumları olabilir. Mutlaka ağlayan bebeklerde bunu göz önüne almak gerekiyor. İyi kilo alan, kilo alımı iyi olan, yeterince bez ıslatan, kilo alımında bir sıkıntı olmayan çocuklarda eğer ağlama durumu varsa bu bebekler muhtemelen açlıktan değil başka bir nedenden dolayı ağlıyordur. Ne gibi nedenler bebeklerde ağlamaya neden olabilir açlık dışında? Bir kere gaz sancısı, kolik bebekler, bebeğin çeşitli nedenlerden dolayı koliği varsa, gaz sancısı varsa bu bebeğin sürekli ağlamasına neden olacaktır. Sürekli ağlama dışında sürekli emme ihtiyacı da olabilir böyle bir bebekte. O gaz sancısını rahatlatmak, kendini rahatlatmak için emmek de isteyebilir. Bu onun aç olduğunu değil, tersine ağrısının olduğunu gösterir. Bunun dışında enfeksiyonlar, kulak enfeksiyonu gibi, idrar yolu gibi enfeksiyonu gibi enfeksiyonlar bebeklerde ağrı yapabilir. Kulak enfeksiyonu, kulak ağrısı, idrar yolu enfeksiyonu, karın ağrısı yapabilir. Enfeksiyonlar da bebeklerde ağlamaya ve huzursuzluğa neden olabilir. Onun dışında reflü gibi bazı bebeklerde gördüğümüz mide bağırsak problemleri de yine bebeklerde ağlama ve huzursuzluğa neden olabilir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi her ağlayan bebek aç değildir. Bebek ağlıyorsa bunun nedenini araştırmak gerekir. Her ağlayan bebeğe mama başlamak doğru bir uygulama değildir. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.